Evet çocuklar, şimdi matematiğe geçtik. Matematik on beşinci soru aslında. Türkçeden sonraki ilk soru. Ee, Yusuf her gün bir saat otuz beş dakika ders çalışmaktadır diyor. Yusuf bir haftada kaç dakika? Bakın burada ne? Kaç dakika? O zaman ben bir saat otuz beş dakikayı hemen neye çevireceğim? Dakikaya çevireceğim. bir saat altmış dakika yapmış Yasemin. otuz beş dakikada burada doksan beş dakika. doksan beş çarpı yedi altı yüz altmış beş doğru. İkinci soru kolay bir zaman sorusu yine. Zamana baktığımızda büyük olan tarih iki bin yirmiden bin dokuz yüz seksen dokuz çıkabileceği için hiç yan taraftan ay veya yıl borç almamıza gerek yok. O yüzden direkt ne yapacağız? iki bin yirmiden bin dokuz yüz seksen dokuz çıkaracağız. otuz bir. Bu tarihler birbirinin aynısı olduğu için burada bir şey kalmayacaktır. Yani kaç yaşında olur? Sanki bu soruyu sormuştuk daha önceden. Geldik grafik sorusuna. Grafik soruları kolaydır. Grafiğin türünü, bu bir sütun grafiği gördüğünüz gibi. Grafik, sütun grafiği, sayfa sayısını vermiş. Burada öğrencileri vermiş. Grafiğin türü nedir? Sütun grafiği. Doğru. Toplam kaç sayfa, okunan toplam sayfa sayısını sormuş. Hepsini toplayacağız. on beş, otuz, kırk, yirmi beş daha altmış beş. Bu da doğru. Ali ve Anıl'ın okuduğu sayfalar toplamı ile Can ve Cem'in okuduğu sayfalar toplamının farkı kaçtır? İlk önce Ali ve Anıl'ı bulalım. Ali ve Anıl nerede? Ali on beş, Anıl yirmi beş, toplam kırk. Değil mi? on beş, yirmi beş daha kırk. Evet. Can ve Cem. Can on beş, Cem yirmi beş. kırk eksi yirmi beş, on beş doğru. kırktan yirmi beş çıkaracağız. on beş. Grafiğe göre hangisine ulaşamayız diye soru sormuş. Okunan kitabın tür. Çünkü yukarıda türlerden bahsetmemiş. Bu da kolay bir soruymuş. Geldik yirmi birinci soruya. Yeni anlatacağımız aslında bir konuydu bu. Dikdörtgen ve karenin ilk önce şunu anlatayım. Ben kısa bir tekrar yapmış olalım. Bu bir dikdörtgen. dört tane köşesi var gördüğünüz gibi. S köşesi, C köşesi, M ve L köşeleri. Kenarları S C, C M, M L, L S şeklinde kenarları vardır. Bu dikdörtgene ait değildir. M S, bakın M ve S hiçbir şekilde bağlantısı olmadığı için bu şekilde yazamayacağız. Neden yazamayız? M ve S köşegen olabilir. Köşegen neydi? Farklı iki noktadan köşelerin birleştirilmesiydi. Ama böyle bir şey var mı? Yok. O yüzden cevabımız C olacak. Evet, bu soru sanki kare gibi çıkmış. Bunu o yüzden çizmem gerekiyor. Sizin için tekrar çiziyorum şurada. Bir, bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Şuradan çiziyorum şimdi soruyu. Bakın o şeklin şuraya getir Yasemin. Büyüt şunu, şu şekli şu. Heh. Burası sekiz birim, burası dört birim. Bakın burası sekiz, burası da dört. Yani iki iki. Tam orta iki noktadan eşit parçaya bölmüş. Burası dört, burası dört. Burası şununla beraber bakın şu ikisi dört.
Şu ikisi dört. Çünkü şekilde öyle verilmiş. Şunlar iki. O bizi ilgilendirmiyor. Kaç tane kare oluşur diyor. Kenar uzunlukları aynı olacağı için bir burada bir burada dört. Şöyle gördüğünüz gibi bir şurada bir de şurada dört. iki tane kare oluşur. Yani soruya dönelim. Bakın soruda farklı. Sanki bir kare gibi verilmiş ama bizi yanıltmasın. Burada sekiz birim var. Burada dört birim var. O yüzden buralar iki olur zaten. Bunlar dört olur. Ee, burası dört ise burası da dört olur. dört iki. Şu küçükler kare olmaz yani. Anladınız mı? Benim gösterdiğim şurada baktığımız gibi defterinize çizip daha rahat görebilirdiniz. Şu iki şekil bir kare, şu iki şekil bir kare. İki tane kare olur diyoruz. Cevabımız A. Uzunlukları ölçün. Yani burada gördüğünüz sekiz ise defterinize sekiz. Çünkü burada bir kareye benzetmiş zaten. Soru e, şekle göre değil, buradaki kenardaki uzunluğuna göre bakacaksınız. Geldik diğer soruya. Hangisi dikdörtgenin özelliklerinden biri değildir? Dört köşesi vardır. Evet, yukarıdaki soruda da görüyoruz. Dört köşesi var. Bakın bir, iki, üç ve dört. Tamam. Karşılıklı kenar uzunlukları eşittir. Hemen yine o sorudan gidelim. Bak şu kenar iki ise bu kenar da iki idi değil mi? Bununla şu eşitse bununla da bu eşit. Bu da doğru. Evet. Bütün kenarları eşittir. Hayır. Şimdi baktık ne yaptık? İki tane kısa kenar var. Kısa kenarlar eşitse kısa kenar. Uzun kenarlar farklıdır. Değil mi çocuklar? Burası sekiz ise burası sekiz olamaz asla. Evet. O yüzden yanlış olan C şıkkı. Dört kenar vardır. Doğru. Hangisi? Çeşit kenar neydi? Bir kere bütün kenar uzunlukları farklı. Bakın iki tane kenar aynı olduğu için bunun adı ikiz kenar. Geçen sene de öğrenmiş. üç, beş, yedi olduğu için bu çeşit kenar. İki kenar aynı. İkiz kenar. altı, altı, altı eş kenar. Cevabımız B. Geldik buraya. Yine bir izometrik kağıda çizilmiş küpler var çocuklar. Küplerin ilk önce dikey uzunluğunu sayın. Bakın bir, iki, üç. İlk ve sol taraf üç olacak. Solu üç olan A şıkkı, B şıkkı ve C şıkkı var. D'yi eledik. Hemen yanında iki tane kutu var. A'yı eledik. Niye? Bakın bir, iki boşluk var. A'yı eledik. Burada üç boşluk var. B'yi de eledik. O zaman cevabımız otomatik olarak C çıkar. Baktığımızda yine bir eve benzetilmiş. Kenar uzunluklarını mutlaka bu şekilde yazacaksınız. Niye? Bu bir kare ise bütün kenarlarını altı altı yazdık mı? Yazdık. Artık verilen bilgileri kağıda döktük. Döktükten sonra hangisi doğrudur demiş. Bakın doğrudur. Bakalım. Çeşit kenar üçgendir. beş, beş, altı olmadı. İki kenar aynı olduğu için ikiz kenar. Eş kenar üçgendir. Yine olmadı. Üç kenar aynı değil. Bu gitti, bu gitti. Dört köşesi ve dört kenarı vardır demiş. Bakın bize boyalı üçgenle ilgili demiş. Bu üçgenin dört köşesi dört kenarı olamaz. İkiz kenar bir üçgendir. İki kenarı aynı olduğu için ikiz kenar diyoruz. Cevabımız doğru.
Geldik yine bir dikdörtgen sorusu. Aşağıdaki hangisi verilen bu dikdörtgenin kenarlarından biri değildir? B A kenarı bakalım. B A kenarımız var. A C kenarı. A, ne demiştik? Buna köşegen demiştik. Böyle bir kenar olmaz. Buna köşegen diyebiliriz. Bu git doğru, bu doğru, bu doğru. Bu yanlış. Evet. Matematik ve Türkçe bitti.